Evet, boyamaya devam edelim. Çok güzel boyuyorsun Kerem. Batır yeşile. Tekrar ağacı boyamak için alalım.
Elim boyamamış.
Olsun anneciğim, ellerinle de boyama yapabilirsin istersen. Ellerini de sürebilirsin.
Ay, buraya çizeceğim.
Tamam, çiz.
Bir tane baba çizeceğim.
Bir tane baba çizelim. Bir tane de anne çizelim mi?
Hı hı.
Bir tane de Kaan çizelim mi?
Hı hı.
Kapatıyor musun?
Hı hı.
Boya kalemlerimizi de suyun içine koyalım. Kalemlerimizi dedim, boyamızı demedim. Kalemlerimizi anneciğim. Kalemlerimiz nerede? Boya fırçamız, fırçamız. Yere düştü fırçamız. Onu alalım.